Sayın İlhan.
Ürünleri üretici fiyat endeksi diğer aylarda olduğu gibi bu ay açıklanan verilerde de yeniden bir rekor daha kırdı. Devam eden ekonomik krizler, kuraklık, gübresiz ekim, tarım alanlarının azalması ve benzeri olumsuz etkenler bu yıl rekoltenin de düşük olacağının habercisi iken hükümet yetkilileri çiftçi aleyhine hasat öncesi fiyat manipülasyonu yapıp yine zenginin, rantçının ve tüccarın cebini doldurmanın telaşı içindedirler. Tüm uluslararası kuruluşlar bu yıl küresel ölçekte çok büyük gıda krizi yaşanacağını söylemektedirler. Ancak hükümet yine ortalık yangın yeriyken destek ve teşvik bekleyen çiftçi yerine yandaş müteahhitlerin bir türlü çözülemeyen zenginlik sorununun çözümünü memleketimizin hayatı beka meselesi olarak görmektedir. İşini layıkıyla yapan müteahhitlere sözümüz yok elbette. Ancak yandaş beton ihalecilerine artık bu ülkenin dayanacak gücünün kalmadığını da özellikle belirtmek isterim. Zira Kırşehir'deki ve diğer illerdeki saha çalışmalarımızda neredeyse her vatandaş bu kan emici